Dybala evirdi çevirdi. Dybala klas hareketler. Dybala nefis çalımlar. Plasesi klas. Dybala! Ay balam Dybala'm. Nefis çalımlar arkasına nefis bir gol. Neler oluyor? Sesim kısıldı ya. Maskesini takıyor Dybala. Ronaldo ensesinden öpüyor. Muncuk. Çocuk adam gibi oldu. Ronaldo o geçmiş olsun. Aa, Ronaldo'ya ne oldu ya? Endinde adamsın. Delali. Hakan. Plaselerin klas. Oy! Ya ben ne yapayım ben? Nereye gideyim? Nerelere gideyim? Ne yapayım ya? Bu Hakan'a ne oluyor arkadaş? Hakan Çalhanoğlu. Problem yok. Fabinho bir kontra atak daha istiyorum. Dybala bir şans daha vereyim mi Dybala sana? Bir şans daha. Güzel bir plase bu. İşte bu! Dybala özür diliyorum senden, en derinden özür dilerim. Kabul et. Kim düşüyor hocam diyor. Maske diyor o maske. Maskem düştü sadece. Benim gücüm düşmez diyor. Bakma sen oradaki overall'a diyor. Konami'nin alt yemesi o diyor. Ben Dybala'yım diyor. Hocam. Aha, kırmızı bu ya. Adamın hayatına kaydılar. Şu çocuğa var ya, o kadar çok faul yapılıyor ki. Yine Hakan, ben yine bir şımarmak istiyorum. Müsaadenizle. Hak ediyoruz çünkü bu şımarıklıkları. Ay, hayır, hayır, atmadım. Öyle bir gol atmadım. Yok öyle bir gol. Kulaklığı kırdım. Öyle bir gol atmadım. Öyle bir gol yok. Atmadım o golü. Atmadım o golü. Hayır. Hayır, atmadım o golü. Atmadım o golü değil mi ben? Bu bir rüya değil mi? Atmadım o golü. O golü atmadım değil mi? Atmadım ben o golü. Atmadım o golü. Hayır. Hayır, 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 kabul edemem. Bu bir rüya. Bu bir rüya. Değil mi? Bu rüya değil mi? Yok öyle bir gol. Yok yok. Yok, ben o golü atmadım ben, hayır.
Tamamdır, hadi beyler yine kontratak. Hadi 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 yapıştırın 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 yapıştırın. Çok güzel.
Yemem ben bu golü.
Gördüm orayı da.
Çok erken, çok erken.
Hop.
Yemem, çok erken.
Hop. Hop.
Alırım.
Penaltı.
Hayır, hayır.
Gönder Marcelo.
Hayır.
Vur Bale ve gol! Comeback is real man. Comeback is real. Arkadaşlar Gareth Bale atıyor. Geri koşun beyler, geri koşun, daha bitmedi diyor. Ve 3-2 yapıyoruz. İşte böyle El Clasico'lar, kapışmalar bundan seviliyor gençler. Bu kapışmalara yürek dayanmaz. İnanılmaz bir orta ve uçan Bale. Ümidi ailesinin oğlu iş başında.
Oha.
Hadi beyler. Hadi beyler. The comeback is... Koulibaly.
Hayır abi ya, hayır ya, çok defans yok.
Hadi beyler kontratak.
Hayır.
Kaç Ronaldo.
Hayır.
Hadi Cristiano durma. Yürü Ronaldo. Bastı Ronaldo. Ver oğlum pasını. Vur Neymar ve gol!
Hayır.
The comeback is real. Takım çıldırıyor. Takım kuduruyor. Takım kendinden geçiyor gençler. <laughs> Bizim takım level atladı beyler. Level atladı. Emrecan hiçbir şey yapamıyor.
Moral kalmadı Allah.
Durma Ronaldo, ver pasını. Mbappe'yi düşünmüştüm ben ya. Alırım. Pasımızı verdik.
Lan ne olur lan.
Bir daha uçarım. Vur Neymar.
No ya.
Faul mu hocam? Offside.
Offside. Abi kalbim atmıyor, bir sus ya.
Dakika 88, inanmıyorum ya.
Hayır, lütfen atacağım ne olur.
Ben atacağım. Alırım.
Suarez top indiremiyor ya.
İndir Ronaldo.
Yap.
Şimdi Mbappe. Mbappe. Alamadım orada.
Artı bir ver.
Hadi. Gördüm orada Ronaldo'yu. Haydi Ronaldo. Yürü Ronaldo.
Hayır. Hayır.
Vur Ronaldo ve gol!
Hayır. Hayır. Abi şaka yapıyorsun. Kur'an çarpacak, şaka yapıyorsun.
Come back the Şaplak City Power. Erken atağımı kesti. Dikkat beyler, tamam. Senin o.
Ronaldo.
Oy! Direğin içinden çıktı.
Çok iyi ya.
Hadi Beckham.
Oğlum nereye verdin lan?
Bizde o.
İyi orta be! Oo!
Oo! Aga!
Ne orta yaptı ona inanamıyorum Jordi Alba.
Ya Sanchez nasıl ayarlayamadın orada ya?
Bu zaten istediğim pas değildi ama De Bruyne yetişti.
Normalde PES'te şu rövaşataları yakalardı takım. Vay be, güzel gol.
Çok iyi ortaydı. Çok iyi ortaydı.
Çok iyi be.
Gördüm. Abi. Oh helal lan Vieira.
Ver Savic be. Yaradan nefret ediyorum ya.
Helal lan Vieira. Adamsın be.
Şimdi çok iyi bir top. Çok iyi. Ver oğlum hadi ya.
Geldim.
Aha. Aha.
Hocam.
Oh, Mbappe. Mbappe.
Hocam faul.
<laughs> Attı çalıma. Attı çalıma. Mbappe kaleciyi çalımlamayı çok seviyor. Bu hafta ikinci kez yapıyoruz.
Şurada faulle aldın ya bak.
Senin hatan ama senin hatan.
Oğlum ayağıma tekme attın lan, normalde çalar. Donnarumma ne yapıyorsun ya?
<laughs>
Takımı tazeledik.
Aynen öyle abi. Takımları tazeledik.
Obama girdi. Orta sahalar yenilendi.
Zlatan İbrahimovic!
Ya!
Zlatan İbrahimovic! Oyuna girdi. İlk kez topla buluştu. İlk şutu gol oldu.
Defans bugün çok basitsin ya.
İnanamıyorum. Kick-off postunda böyle Ronaldo'yu çektik sola, verdik pasımızı.
Şuna bak.
Çok güzel bir gol. Bravo Zlatan. Ronaldo'nun yapamadığını yaptı bugün.
Alexander Arnold.
Alfonso. Alfonso. Aha.
Cristiano Ronaldo, Dos Santos Aveira. Ronaldo, Ronaldo kaydı orada. Ronaldo, Ronaldo kaleci önde. Ronaldo! Cristiano Ronaldo! Affetmez. Minimap'ten haritaya bakar kaleciyi görürüz. Ronaldo 30 metreden mükemmel plase gol. Neymar 1-5'ini attı.
Hayır.
Neymar bir ara bile tutamıyor Neymar'ı. Neymar. İşte bu.
Kara top.
Neymar'ı orada gördük şimdi. Neymar. Neymar. Penaltı yaptırırım öyle işte.
İşmiş. Ya lan niye vurmadın?
Öyle. Öyle işte penaltı yaptırırım sana.
Vursan belki gol olacaktı.
Öyle penaltı yaptırırım sana.
Adam penaltı almak için topu geriye çekiyor.
Kaleciyle vursam da aynı, Neymar'la vursam da aynı.
Adam düştün ya.
Kaleciyle vursam.
Tutacağım ki.
Ben ama Neymar'la vurup riske atmayacağım. Kaleci onda.
Tutacağım bak gör.
Ya tuttun işte bak, tuttun şu anda.
Dondurma adam topu yuvarladı lan ayağının kenarına.
Bu maçın yıldızı Neymar is Babo man. Neymar is Babo. Bak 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 orada nasıl faul yaptırdı o. <laughs> Ha?
Değmemişim lan.
O oyun hatası. Oyun hatası o değildin yani orada.
Değmemişim.